Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli Hazırun, teveccühleriniz için çok, çok teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yalnız şu bir tutturabilecek misiniz şunu? Kayıyor. Benim tebliğim biraz da disiplinler arası bir çalışma. Hukuk ve sosyoloji, biraz da tarihte içerisinde bir çalışma olduğu için biraz süre sıkıntısı yaşayacağım ama özetlemeye çalışacağım. En temelde bahsettiğim mevzu modern Müslümanın özellikle hukuk alanında yaşadığı ikilemler ve dolayısıyla ortaya bu ikilemlerin neticesinde İslamiyet'in ruhuna uygun olmayan söylemlerin ortaya çıkması ve bu söylemlere Risale-i Nur'un ışığı, e, Risale-i Nur'dan e, aldığımız ilhamla ne tür e, alternatif e, söylemler, e, katkılar, katkılarda bulunabiliriz. E, en temelde mevzumuz budur. Adalet biliyorsunuz e, antropoloji gibi, teoloji gibi, ahlak, e, yönetim felsefesi, hukuk gibi çok geniş alanlarda e, birçok sayısız düşünür tarafından e, yüzyıllar boyunca tartışılmış, tartışmalı bir kavram. Modern adalet felsefesi tarihle bağlantısız bir kavram değil. Tarih içerisinde bu e, hukuki uygulamalar, hukuk sistemleri ve onlardan önce yönetim anlayışındaki değişimlerle birlikte değişimlere uğramış. Bu değişimler zaman içerisinde e, belli düşünürler tarafından eleştiriye tabi tutulmuş veya kabul edilerek felsefi altyapıları oluşturulmuş ve daha sonraki e, bu birikimler daha sonra sistematik hale getirilmiş, tedvin edilmiş ve ortaya e, modern adalet felsefesi alanında ciddi, spesifik bir felsefi disiplinin ortaya çıkmasına vesile olmuş. E, bir e, hukuk sorunsu olarak modern adalet felsefesine e, ne dediğine bakacak olursak, bir hukuk sisteminin adil olup olmadığının incelenmesi aslında o sistem içerisinde gelirlerin, hakların, e, cezaların, gücün, makamın, fırsatların bireyler arasında bireylerin hak ettiğini onlara vererek adil bir şekilde dağıtılıp da dağıtılmadığının incelenmesidir. Yalnız burada problem, e, problematik soru şudur ki e, adil olan nedir? Ve insanlar neyi ne zaman, bireyler neyi ne zaman hak ederler? Dolayısıyla bu sorulara verilen cevaplara göre e, modern adalet felsefesindeki e, faydacılık, özgürlükçü, özgürlükçülük, ahlakçılık gibi farklı söylemler e, şekillenirler. E, biraz biliyorum çok soyut kaldı. Yalnız bu iki paragrafta özetlediğim şey e, benim e, inşallah yayınlanacak olursa tebliğimde on beş sayfa içerisinde ayrıntılı bir şekilde izah ediliyor. Ben sadece iki paragrafta özetlemek istedim. E, modern adalet felsefesinden ne anlıyoruz?
E, adalet mefhumu İslam düşüncesinde de kelamda, fıkıhta, hadiste, yönetim felsefesinde, ahlakta, hukukta, tasavvufta çok e, derin bir şekilde incelenmiş. E, yalnız e, İslam'da biliyorsunuz bilime, e, bilgiye e, bütünsel bir yaklaşım e, hakim olduğu için e, İslam düşüncesinde adalet mefhumunu diğer birçok alanda olduğu gibi ahlak felsefesinde, yönetim felsefesinde, tasavvufta, hukukta kesin çizgilerle ayıramıyoruz. Adalet bir ahlak ilkesi olarak Hatip el-Bağdadi, Gazali, İbn Hacib, İbn Hacer, Suyuti gibi mutasavvıflarca çok kapsamlı bir şekilde incelenmiş. E, genel olarak e, aşağı yukarı aynı şeyi söylemişler. E, diyorlar ki adalet nefiste bir melekedir ki kişiyi takvalı olmaya ve insanca davranmaya sevk eder. Emredilenlerin yerine getirilip yasaklananların terk edilmesiyle ayrıca fıtrata ve insaniyete leke sürecek şeylerden uzaklaşılmasıyla tezahür ve tecelli eder. E, ayrıca İbn Sina gibi bazı alimler adaleti kuvve-i şehviye, gadebiye ve akliyenin vasat derecede kullanılmasıyla insanca yaşanma, vasat derecede yaşam olarak e, tarif etmişler. Bir taraftan da Farabi gibi bazı hükema Aristo'nun bu kozmik alemdeki mükemmel düzenin sosyal hayata tesis, e, sosyal hayata yapıl, e, uygulanması gerektiği yöndeki felsefesini içselleştirmişler ve Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin e, Müslüman sos, e, sosyal Müslümanların sosyal toplumuna uygulanması gerektiğini, e, dolayısıyla o Cenab-ı Hakk'ın e, şuun altında görünen mükemmel düzen, intizam, temizlik, uyumun örnek alınması gerektiğini belirtmişler. Dolayısıyla İslam düşüncesinde adaletin, düzen, intizam, temizlik gibi kavramlarla ciddi felsefi bağlarının mevcut olduğunu görüyoruz. Üstad Hazretleri de bunu da adil mevzusunda e, e, işaret ediyor. Orada da e, bu, bunu görebilmekteyiz. Siyaset felsefesi açısından İbn Haldun, İbn Teymiye, Maverdi, e, İbn Miskevi, Gazali, İbn Cevzi, Şatibi, İbn Rüşd gibi alimler e, gene adaleti bir e, hani yönetim felsefesi olarak incelemişler ve demişler ki e, mesela e, nerede? Heh, Maverdi mesela diyor, siyasi otoritenin meşruiyeti için meşruiyeti için yönetimde şumullü bir adalet prensibinin sağlanmasını amaçlayan bir hukuk sisteminin varlığını şart koşmaktadır. Deruni'nin de ifade ettiği gibi Maverdi ve diğer Müslüman siyaset bilimcilerin düşüncelerinin otorite algılarında siyasi güç sadece hakikatin, adaletin, dinin garantörü olması durumunda meşruti otoritedir. Batı düşüncesinin aksine İslam düşüncesinde hukuki adalet ayrı bir çalışma alanı olarak ciddi yer teşkil etmemektedir. İslam düşüncesinde hukuk, ahlak, insan doğası, gelenek birbirinden net çizgileriyle ayrılmaz.
Bunun en büyük sebebi İslami düşüncenin bilgiye bütünsel bir yaklaşımla yaklaşmasıdır. İslam hukuk sistemi temel olarak birincil kutsal kaynakların e, hakimler, kadılar ve müçtehitler yani hukuk profesörleri tarafından her bir subjektif olayın ayrı ayrı yorumlanması esasına dayanmaktadır. Klasik dönemde kadı yargılama süreci içerisinde birincil kaynaklara ve adet hukukuna göre yerine, yeniden hukuk yapması gerektiğinden kaza adaleti açısından, bu mühim, biraz sonra geleceğim, kaza adaleti açısından yargılama neticesinde ortada çıkan hük-, ortaya çıkan hükmün adilliği sorgulanmaya ihtiyacı çok hissedilmiyordu. Çünkü öncelikle ahlaki ilkeler ve hukuki hükümler tamamen aynı kutsal kaynaklardan alınmaktaydı, çıkarılmaktaydı, vaaz edilmekteydi. Yine adet hukuku çok önemli bir yer tutmaktaydı ve adet hukuku da toplumun tarihi ortak şuurunun canlı yansımaları olan ahlaki ve hukuki ilkeler bütünüydü. Bu noktada ahlaki adalet, hukuki uygulamaların adilliği konusunda da önem kazanmaktaydı. Bu nedenle adalet fıkıhta da genellikle ahlaki adalet söylemleriyle paralel bir anlamda kullanılmıştır. Mesela kadının, müçtehidin, şahitlerin adilliği noktasında kadının, müçtehidin, adilin e, ve şahitlerin adil ve zabit olmaları gerekir. Bu, bu manada e, bunu biraz da ahlaki adalet manasında yorumlamışlar. Kazada adalet manasında ise hakim eğer açık ve net emredici bir hüküm varsa buna göre hükmettiği vaziyet durumda. Eğer yoksa e, kendisi müçtehit ise içtihadına göre, müçtehit değilse bir müçtehidin içtihadına göre karar verirse bu verdiği kararın adil olduğu e, düşüncesi kaza adaletinin temelini teşkil etmekteydi. Kadı yargılama süreci boyunca somut olayın durumuna, şartlarına göre yapılması gerekeni gözeterek, birincil kaynakları, ilkeleri, içtihatları yorumlayarak, ciddi ve tutarlı bir takım usul ve yöntemleri izleyerek her somut olay için, burası çok mühim, bir nevi yeni hukuk ortaya koymaktaydı. Bu sebeple ahlaki ve insani olarak adil olan hakimler tarafından adalet ilkelerinin bizzat kaynağı olan birincil kaynaklara göre, yine ahlaki ve insani olarak adil olan müçtehitlerin birincil kaynaklardan somut olaylara göre çıkardıkları E, karar, e, karar e, içtihatlara göre ve ahlaki olarak adil olan şahitlerin e, şahitliğine göre verilen kararın adilliği çok fazla kaza adaleti açısından incelenmemekteydi. Adalete ilişkin söylemler e, ya da itirazlar daha çok bu denklemi meydana gelen par- getiren parçaların adilliği üzerinden yapılmaktaydı. Dolayısıyla yine ahlaki adalet ilkelerine referans verilerek adillik tartışması yapılmaktaydı. Ancak modern devlete geldiğimiz zaman, modern çağa geldiğimiz zaman bilgisayar teknolojileri, ulaşım, haberleşme, telekomünikasyon, istihbarat bu alanlardaki gelişmeler yönetişim araçlarının da ciddi gelişmeler kaydetmesine sebep olmuştur. Bundan tabii ki de e, modern devlet toplumun neredeyse en ince tabakalarına kadar etkili olabilme, etki gösterebilme e, kabiliyeti haiz hale gelmiştir. Bundan yargıda nasibini almıştır. E, Klasik dönemde her ne kadar kadılar halife tarafından atansa da neticede yargılama faaliyeti devlet üstü bir e, vasfa sahiptir ve yargıç yargılama yetkisini devlet adına değil onun üstündeki bir kudret adına icra etmektedir ve yargılamanın amacı e, bireysel hak ve özgürlükleri korumaktır. Özellikle Osmanlı'nın son yüzyılında yaşanan değişimler, değişimlerle birlikte hukuk sistemi ve bu sistemi oluşturan ulema tedrici bir şekilde devlet organı haline gelmiş ve süreç sonunda yargı sistemi temel devlet erklerinden bir haline gelmiştir. Yargılamanın amacı birey özgürlüklerini korumaktan artık devletin ee, biraz daha ne diyelim yapay varlığını korumaya ve kamu güvenliğini koruma amacına dönüşmüştür. Bunun en bariz örneği günümüzde hakimlerin Türk milleti adına karar vermeleridir. Gelişen teknolojilerle birlikte hızlanan hayatımızda beynelmilel hale gelen, uluslararası bir hale gelen e, ticari ve sosyal muamelelerin belirgin ve öngörülebilir bir takım kurallar sistemine ihtiyaç duyması kanun koyma ve uygulama tekelini devletin kendi eline almasıyla sonuçlanmıştır. Her ne kadar çıkarılan kanunlar İslami ilkeler ve prensipler ışığında belirlenecek olsa bile artık hakim belirlenmiş hukuk normlarını somut olaya uygulamakla sorumlu bir devlet memurudur. Klasik sistemde her duruma göre yeniden hukuk oluşturmaya müsait şeriatın esnek yapısı kaybolmuştur. Dolayısıyla klasik dönemin aksine ahlaki, insani, politik, hukuki olarak birbirinden kesin çizgileriyle ayrıldığı modern dünyada yaşayan modern Müslüman, hukuki hükümlerin ve hukuki, hukuki sistemin adilliği üzerine daha fazla kafa yormak zorundadır artık. Ancak günümüzde bu düşünce faaliyetinin dinin geleneksel bütünsü, bütüncül karakteristiği dikkate alınmadan gerçekleştirilmesi durumunda düşünürler iki sıkıntılı handikapa düşme tehlikesiyle karşı karşıyadırlar. Bunlardan birincisi kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi düşünmeyene hak, hayat hakkı bile tanımayan fundamentalist veya oksidentalist söylemler iken ikinci handikap kendi kutsal modernist bir takım ön yargıları için İslam'ın temel ilkelerini feda etmekte beis görmeyen modernist veya oto-oryantalist söylemlerdir. Oto-oryantalizm kendi kendini oryantalize etmektir. Yani e, bireylerin ve toplumların kendilerini kendilerine ait olmayan fikirler aracılığıyla tanımlamaları ve anlamaya çalışmalarıdır. Güliz Uluç'un da ifade ettiği gibi bu kendi kendine yabancılaşma, bu bir kendi kendine yabancılaşma ve kendini kendisinin ötekisi haline getirme sürecidir. Oksidentalizm ise kısaca oryantalizmin tam tersidir. Oksidentalizm en temelde Batı dışı toplumların bazı aydınlarının Batı ile ilgili sözlerine anti-sömürgeci, kendi kültürel özelliklerine atıfta bulunan söylemler ekleyerek, eklemek suretiyle oluşturdukları Batı ile ilgili söz kalıplarıdır. Oksidentalizm sağlam bir altyapıdan mahrumdur. Ee, kendisi karşıt söylemin zıttına, karşıt söylemi tam zıttına konumlandırarak, kendisini tam zıttına konumlandırarak aslında reddettiği şeyi temelde en merkeze oturtmaktadır.
Ancak ilahi adalet mefhumunun sağlam bir şekilde idrak edilmesi ve modernite karşısında düşünürün kendisini tutarlı bir şekilde konumlandırması ile düşünür bu iki büyük handikapa düşmekten kurtulabilir ve adalet felsefesi üzerine özgün ve tutarlı felsefi söylemler ortaya konulabilecektir. İslam düşüncesinde ilahi adalet kavramı en temelde kainattaki hakiki, kainatta hakiki manada, manada adaletsizliğin olmadığını ifade eden kelami tartışmayı ifade etmektedir. Kainat ve içerisindeki mahlukat yaratıcı tarafından mükemmel bir denge ve düzenin içerisinde tam bir adalet ile yaratılmakta ve idare edilmektedirler. Etrafımızda bize adaletsiz gibi görünen olaylar ve olgular aslında bütüncül bir bakış açısıyla bakıldığında adaletsiz değildirler. Onlar ya geçmiş yapılan bazı hataların telafi, telafisidirler veya gelecekte meydana gelecek daha büyük adil bir e, neticenin e, mukaddimeleridir. Gazali'nin kainatın içinde bulunduğu hal mümkün olan alemin en mükemmelidir şeklinde ifade ettiği ilkesi İslam düşüncesinde adalet-i ilahi yapılan en mühim katkılardan biridir. Leyse fil imkani ebda min mekan diyen Gazali'ye göre eğer bütün kainat Cenab-ı Hak yarattığı insanlara onların içerisindekilerin en akıllısının aklını verse, sonra onlara da e, idare noktasında kainata bakmalarını e, ve yardımlaşarak ittifakla işte e, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı aleme bakmalarını emretse, onlar birbirleriyle yardımlaşarak baktıkları idarede Allahu Teala'nın dünya ve ahiretteki yarattıkları idare edişinde bir sinek, sivrisinek kanadı kadar ilave yapmayı da bir sivrisinek kanadı kadar eksiltme yapmayı da gerektirmezdi diyor. Adalet-i ilahi üzerine Gazali'nin ve birçok İslam aliminin yaptıkları katkılar temelde kelami bir tartışma düzeyinde olup hukuki adalet düşüncesine katkıda bulunma adına fıkhi düzlemde bize net bir ilke sunmamaktadırlar. Bu noktada Risale-i Nur'un adalet-i ilahi üzerine düşünceleri hayati önem arz etmektedir. Risale-i Nur'un adalet-i ilahiye düşüncesinde kilit bir rol oynamasının sebebi temelde kelami bir tartışma olan adalet-i ilahiye mefhumunu toplumun gündelik sosyal fıkhi boyutunda tartışılabilen somut bir forma sokabilmiş olmasındaki başarısıdır. Böylece adalet-i ilahiye temelli alternatif hukuk adaleti felsefeleri, felsefeleri için ontolojik ve epistemolojik bir temel atılmış olmaktadır. Risale-i Nur öncelikle sebep-sonuç ilişkisinde sebep-sonuç temelli pozitif analojiyi reddeder. Olayları ve olguları sebep-sonuç ilişkisi üzerinden okumak Risale-i Nur'a göre tam, Risale-i Nur'a göre tam bir yanılgıdır. Çünkü e, sebepler gayet aciz, müsebbep neticesinde ortaya çıkan müsebbebin neticenin e, gayet sanatlı, belli hikmetlere, gayelere göre yapılması ve çok güzel nakışlar, sanatlar taşıması e, düşüncesiz, e, bunları düşünemeyecek, bu gayeleri güdemeyecek sebepler e, için e, sebepleri azletmektedir ve kendini zişurlara tanıttırmak, bildirmek isteyen ve kendini sevdirmek arzu eden bir sani hakime işaret eder. Buraları bir önceki tebliğde e, Değerli hocalarım çok güzel izah ettiler. E, o yüzden biraz daha hızlı geçiyorum, vakit dar olduğu için. E, yalnız burada Risale-i Nur bir adım daha atarak neticelerin gerçekleşmesi için yapılan bütün çabaların neticeyi meydana getirecek sebeplerin bir araya gelmesinin neticelerin yaratılması için bir nevi dua olduğunu ifade eder. ifade eder. Dolayısıyla e, mesela su, hararet, toprak, ziya bir çekirdek etrafında bir vaziyet alarak o vaziyet bir lisan-ı duadır ki bu çekirdeği ağaç yap ya Halık'ımız derler. Dolayısıyla bu vesileyle bütün kainat sebep-sonuç temelli bir mekanik analojiden her daim dua üreten canlı bir dua makinesine dönüşür. Bir adım sonra Risale-i Nur şuur sahibi sebepler ile şuur sahibi olmayan sebepler arasında bir ayrım yapar. Şuur sahibi olmayan sebep perdelerini aşarak arkasındaki manayı harfi olan hakikate ulaşmak nispeten kolay olabilirken şuur sahibi olan sebeplerin arkasındaki hakikat elini görmek daha zor olabilmektedir. Mesela bir ilaçtan Şafi Hakiki'ye ulaşmak belki kolayken şuur sahibi bir doktorun eliyle gelen şifanın arkasında Cenab-ı Hakk'ın Şafi ismini görmek biraz daha zor olabilmektedir. Dolayısıyla gözümüz önünde cereyan eden hadiseler, olgular hiçbir ilişkin sebep-sonuç ilişkisine dayalı analojiyi şiddetle reddeden Risale-i Nur onun yerine tecelli temelli bir analojiyi yerleştirir ve gözümüz önünde gördüğümüz olgular, duyularımız ile şahit olamadığımız sebep-sonuç ilişkilerinin ötesinde çok daha bütünsel bir bakış açısını gerektiren çok farklı hikmetler ve maslahatlar muvacesinde meydana gelmektedirler. Mesela Risale-i Nur'a göre masum bir insana veya hayvana gelen felaketlerde, musibetlerde beşer fehminin anlayamadığı bazı hikmetler vardır. Burada geçiyorum. Ee, bir örnek var. Mesela diyor, bir dişi bir kaplan öz evladına olan şiddeti, şefkat ve himayeyi nazara almayarak zavallı ceylanın yavrucuğunu parçalayarak yavrularına rızık yapar. Sonra bir avcı tarafından öldürülür. İşte hissi şefkat ve himayeye muhalefetinden ceylana yaptığı aynı musibete maruz kalır. Yine Risale-i Nur'da bazen zulüm içinde adaletin tecelli ettiğini beyan eder Üstad Hazretleri. Bir, bazen bir hüküm zulüm olur fakat bu vaka adaletin tecellisine bir vesile olur. Kader ilahi başka bir sebepten dolayı cezai mahkumiyete istihkak kesbetmiş olan o kimseyi bir defa bir zalimin eliyle cezaya çarptırır, felakete düşürür. Bu adalet-i ilahiyenin bir nevi tecellisidir.
Bir iki cümlede hemen
Evet hocam. Ee, öyleyse hemen şeye geçeyim. Ee, peki bu buraya kadar e, fıkhi e, kelami bir e, tartışmaydı. Peki fıkıh noktasından bize ne diyor Risale-i Nur? Bu gözümüz önünde gördüğümüz sebep-sonuç temelli e, ilişkiler e, enenin yanlış anlaşılmasından kaynaklanmaktadır. Çünkü insanın enaniyeti e, neviyesi e, Enaniyetini şöyle diyelim, bir noktada Risale-i Nur'un e, enenin mahiyeti yanlış anlaşıldıkça, gittikçe kalınlaşır, insanın vücudu insanın her tarafına yayılır, yutar. Bu saatten sonra ene, e, insan kendi tek başına bir enedir. Bir sonraki aşamada diyor ki nev'in enaniyeti de bir asabiyeti nev'iye milliye cihetinde o enaniyete kuvvet verip o ene o, o enaniyeti neviye istinad ederek şeytan gibi Sani Zülcelal'in evamirine mübareze eder. Dolayısıyla görünüşte insanoğlunun kolektif şuuru neticesinde meydana çıkan kompleks sosyal olaylar, hadiseler ve olgular arkasında Allah'ın kudret elini terk derk edebilmek çok daha zor olabilmektedir. Halbuki nasıl bireye verilen başarı, huzur, şifa, rızık gibi ikramlar doğrudan Cenab-ı Hak'tan geliyorsa, aynen öyle de bir topluma ikram edilen hidayet, başarı, huzur, adalet de doğrudan Cenab-ı Hakk'ın yaratmasıyla meydana gelmektedir. Bu noktada şuraya kısaca bitiriyorum, özetleyip. E, hukuki eylemlerin arkasındaki saik çok ciddi bir önem kazanmaktadır. Adalete sebep sonuç ilişkisinde dayalı bir analoji, analojide hukuki sistemlerin, kanunların, hukuki uygulamaların neticesinde meydana gelinmesi gereken bir ürün olarak mı bakmak gerekir? Yoksa hukuk sistemleri, kanunlar, hukuki uygulamalar adaleti adil-i mutlaktan istemek için kuvvetli birer dua mıdırlar? Bediüzzaman'a göre hukuki uygulamalar birer hukuki uygulamalara birer dua nazarıyla bakmalı ve bu gibi meselelere yaklaşımda ön önemli saik adaleti ilahi olmalıdır. Dolayısıyla bir takım modern ön kabullerin gerçekleşmesini amaçlayan modernist ve oto-oryantalist saikler veya tüm varlığını moderniteyi reddetme üzerine kurmuş ve tümden reddedici üsluplarla yine moderniteyi merkeze yerleştiren oksidentalist saikler Risale-i Nur'un analojisi içerisinde kendilerine yer bulamamaktadırlar. Ancak burada bir işin adaleti ilahiye saikiyle yapılması ile Allah rızası için yapılmasını birbirine karıştırmamak gerektir. Bir oksidantalist veya modernist bir uygulama Allah rızası için samimi niyetlerle yapılabilir. Ancak burada saik yine oksidantalist veya modernist olacaktır. Çünkü bir akımın sömürgecilik, kolonici, kolonicilik gibi travmatik olgular neticesinde tepkisel olarak ortaya çıkması bu akımların saiklerinin bu travmalara bağlı olgular olduklarını gösterir. Eğer Müslüman dünyası sömürgecilik tecrübesini yaşamasaydı günümüzde Orta Doğu'daki fundamentalist akımlar bu derece etkin olur muydu sorusunun cevabı hayır ise bu durum bu akımların saiklerinin bir, bir takım travmatik karşı tepkiler olduğunu göstermektedir. Halbuki bu akımların taraftarlarının çoğu İslam'ın ruhuna uymayan birçok faaliyeti Allah rızası için yapmaktadırlar. Bir alıntıyla bitiriyorum hocam. Ee, Bediüzzaman Hazretleri diyor ki İslam e, Hakiki adalet ve te- tesirli ceza odur ki Allah'ın emri namına olsun. Yoksa tesiri yüzden bire iner. Had ve ceza emri ilahi ve adalet-i Rabbaniye namına icra edildiği vakit hem ruh, hem akıl, hem vicdan, hem insaniyetin mahiyetindeki latifeler müteessir ve alakadar olurlar. Saadet-i beşeriye dünyada adalet ile olabilir. Adalet ise doğrudan doğruya Kur'an'ın gösterdiği yol ile olabilir. Eğer beşer çabuk aklını başına alıp adalet-i ilahiye namına ve hakaik-i İslamiye dairesinde mahkemeler açmazsa maddi ve manevi kıyametler başına kopacak, anarşilere, Yecüc Mecüclere teslimi siyah edecekler diye kalbe ihtar edildi. Bu tespiti Bediüzzaman'ın bin dokuz yüz on birde Şam Camii Şerif'inde irad ettiği hutbesinden alınmıştır. Yalnız e, cai dikkattir, o tarihte hala Osmanlı hakimiyetinin ve şer'i hukuk düzeninin cari olduğunu biliyoruz. Ve yine e, yani bu e, adalet ilahiye namına adliyeler açın diye dediği zaman da hala şer'i hukuk geçerli, Osmanlı e, düzeni devam ediyor. Ve eğer bu adalet ilahiye namına is-, e, hukuki uygulamalar yapılmazsa neticesinde meydana gelecek gösterdiği, işaret ettiği, e, tehlikeler de oldukça manidardır. Benim hazırladığım bu, e, tebliğ açısından. Çok teşekkür ediyorum sabırlarınız için.